Herkese selam arkadaşlar. Bugün
Ne yapıyorsun bugün Azra? Oyuncakçı mı oldun? Oyuncak mı satacaksın?
evet, benim oyuncakçı hanıma hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Oyuncakçı mı oldun sen bugün?
Evet.
Neler satıyorsunuz? Neler var bebekleriniz? Göster bakalım. Tek tek anlat.
Bakın arkadaşlar, burada benim Barbie'li topum var.
Evet.
Barbie
Mama çantanız var.
Barbie'li mama çantamız var. Tavuğumuz var.
Evet.
Mor bebeğimiz var. Onun yanında da bir tane sarı bebeğimiz var. Sakız ağzına boyaçtığını çiğniyor çünkü. Burada da bir tane deniz kızı Barbie bebeğimiz var. İsmi de Zeyna.
Evet. Ne koydun ismini?
İsmini Mami koydum.
Mami koydun. Evet.
Mami Oles.
Mama Nenes. Tamam. Başka neleriniz var?
Bakın burada arabamız var. Süper kahramanlar ayaklarımızı soruyor. Hemen burada oturtalım onları.
Evet.
Şöyle. Süper kahramanlar bu arabayı şöyle bindireyim. Bunu durmuyor.
Hangi oyuncakları anlat bakalım, neler satıyorsunuz? Göster.
Arkadaşlar burada benim kızım var. Onun ismi de Pimpon Saka.
Tamam.
Komik bir ismi var ama kimseye söylemiyor. Çünkü neden?
Evet.
Korkuyor bir şey yaparlar diye. Burada benim Barbie bebeğim var. Arkadaşlar.
Evet.
Gördüğünüz gibi palları gözüne yaptık. Şunu da pallar da gözünde var. Hem de pembe. Bununki de mor. Evet. Şimdi mor bebeğimize geldi. Aynı şuna benziyor. Evet. Ondan sonra şurada Barbie bebeğimiz var. Burada da Cry bebeğimiz var.
Evet.
Kedi kulaklı Cry Baby.
Tamam. Evet. Orada başka neleriniz var?
Onun yanında da şöyle bir bak bunun ismi, bunun ismi Sarışın Kız.
Evet. Sarışın kız koydun. Tamam.
Bunun ismi Uzaylı. Bakın bu bebeğimin ismi Sevda.
Evet.
Burada yemeğimiz var.
Taze taze abur cubur gibi şeylerimiz var.
Evet.
Meyveler var.
Bisikletiniz var. Kovanız var.
Evet.
At var.
Kovamız var. At var. Bir de şöyle süper kahraman var. Hemen onu da oturtayım. Bu da birazcık su anlamı. Şöyle ot. Evet, odasımızı tartalım şimdi.
Evet.
Çalıştırıyoruz bunu arkadaşlar. Çünkü bu çalışan şey.
Ne kadar fiyatı Azra onun?
Bilmiyorum.
Bilmiyor musun sen nasıl oyuncakçısın? Bana nasıl satacaksın oyuncaklarını?
İşte.
Fiyatını bilmezsen. Kaç para? Ben almak istiyorum onu. Ne kadar fiyatı?
Kaç tane iş vardı? Tabii ki de 9 lira.
Tamam.
Şimdi bunu çalıştırdık. Birazcık bakabilirsin. Ondan sonra parasını öde. Geri koyalım. Fazla yürümüyor bu.
Koltuğun üzerine koy oraya.
Tamam, koltuğun üstünde düşer bu. Evet.
Evet. Şimdi neleriniz var anlatın bakalım.
Al bakalım, bu senin.
Tamam, az sonra alırım ben, parasını veririm. Şimdi koy oraya sen.
Tamam ama
Hadi bakalım, anlat bakalım başka neleriniz var. Parayla alacağım ben oyuncak.
Tamam ama hepsini alabilirsin.
Tamam. Hepsine param yetmez Azra.
Çünkü
Birazını alırım.
ben sana bir şey söyleyeceğim. Sen zenginsin çünkü.
Tamam. Hadi bakalım neler var anlat.
Böyle benim böyle tatlış bir kızım var. Bebek. Onun ismine ben şey koydum.
Ne koy?
Zehra.
Ne koydun?
Zehra Ay.
Tamam, Zehra koydun. Aferin.
Zehra Ay.
Tamam.
Burada da şeyimiz var. Örümcek adamı şöyle koyalım. Şimdi bak, sen bunun parasını ödedin ya, bu senin.
Tamam.
Şimdi müşterimiz bir tane daha geldi. Biraz önceki müşterimiz de o da almıştı. Şimdi bu müşterimiz de ne alacak bakalım. Buyurun buyurun, oyuncak var.
Oyuncak.
Oyuncak var. Gelin gelin. Bütün oyuncaklarım var. 70 lira, 70 lira.
Ben kovayı almak istiyorum. Ne kadar kova? Kızıma götüreyim oynasın.
500 lira.
500 lira. O kadar çok pahalı, veremem. Biraz daha aşağı olmaz mı? 100 lira olur mu?
100 lira mı?
Evet, tamam.
Olur. Bedava falan da verebilirim ben.
Yok, parayla alırım 100 lira.
Müşteriniz, hadi parayı verin.
Buyurun Azra Hanım.
Ver bakalım.
Kovamı alabilir miyim?
Alabilirsin.
Hadi verin kovamı. Paranızı aldınız.
Al.
Teşekkür ederim.
Başka müşteri gelsin. Şimdi siz gidin bakalım.
Tamam, ben gittim başka.
Gel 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 gel. Bir sürü eşya var. Gel gel, 70 lira. 80 lira.
Aa, kızım var, ben bisiklet alayım. Ne kadar bisiklet?
100 lira.
Biraz aşağı olmuyor mu? İndirim yapın.
İndirim var zaten.
Var mı? İyi, onu da alayım kızıma.
Parayı hemen alayım.
Buyurun paranızı.
Bir tanesini yere düşürdünüz.
Tamam, alın hadi. Bisikleti alabilir miyim?
Alabilirsiniz. Şunu da ben hemen para şeyimi sokayım.
Teşekkür ederim.
Oo, bir sürü param oldu.
Başka neler satıyorsunuz?
Tamam, bir tane daha alayım. Ondan sonra ben gideyim. Ondan sonra siz gidin, başka müşteri falan gelir.
Tamam, olur.
Şimdi ne almak istiyorsunuz?
Bakayım bir neler var. Çok güzel bebekleriniz var.
İstersen şu deniz kızından alabilirsin. İsmi de Mami Yoses.
Maminales, tamam. Bakayım önce. Sonra karar vereyim.
Tamam.
Bir tane daha alayım.
Tamam ama hangisini?
Evet. Bakayım önce.
Bundan mı? Bundan mı? Bundan mı? Bundan mı?
Meyveler var, kekler var. Tepsiyle ne kadar onlar?
Onunla 80 lira.
80 lira. Tamam, bir tane de meyve tabağı alayım.
Peki.
Hadi getirin bakalım meyve tabağımı.
Tamam ama para vermeniz gerekiyor.
Tamam, önce getirin tabağımızı, veririm ben parasını.
Tamam.
Evet, meyve tabağımı alayım.
Al.
Teşekkür ederim.
Ver bakalım.
Aa, buyurun paranızı. Büyük bir para, üstünü getirebilir misiniz? 200 lira o.
200 lira mı?
Evet.
Tamam. Hemen size vereyim, alın.
Teşekkür ederim.
Gel, şeylerim var. Gel gel. 70 lira, 80 lira, 100 lira. Gel gel. Aa, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hadi bakalım neler almak istersiniz? Bir sürü para kazandım da.
Bana bu kadar yeter artık. Başkaları gelsin alsın.
Tamam.
Başka biri gelsin alsın artık. Ben çok aldım, param bitti.
Tamam. Gel gel, bir şey eşyam var. 70 lira, 70 lira. 80 lira, 100 lira.
Oyuncakların çok güzelmiş, çok beğendim.
Tamam mı? Alabilirsin. Bir tane daha müşteri geldi. Şuna bak.
Tamam, başkaları alsın artık.
Tamam. Buyurun gelin.
Oyuncaklarınız mı var Azra Hanım?
Evet.
Arabayı ne kadara satıyorsunuz?
Alabilirim.
Bak yerdeki o pembe yeşil araba olan kaç para?
Onun içinde para var. O kumbara.
O kumbara, tamam. Pembe araba ne kadar?
Aa,
Hook olan.
oyuncaklar var.
Evet, o ne kadar?
Alabilirsiniz.
Fiyatı ne kadar?
100 lira.
100 lira. Tamam, onu da alayım. Parasını vereyim. 50 liraya olmaz mı?
50 lira mı?
Evet.
Peki bedava da verebilirim ben öyle.
Tamam, 50 liram kaldı çünkü. 50 lira vereyim.
Tamam al.
Teşekkür ederim.
Sen zaten çok yapmışsın baksana.
Evet.
Bir sürü eşya taşıyorsun baksana. Şimdi ben kumbaramı koyayım.
Ne kadar paranız oldu? Sayın bakalım.
Tamam. Bir.
Göster bakalım ne kadar oldu paran?
Bir. Bir.
Hepsini eline al Azra.
İki.
Göster bakalım bir ne kadar paran oldu. Göster hepsini.
Bir. İki. Üç. Dört.
Çok paran olmuş.
Beş. Altı. Altı tane var herhalde.
Tamam. Hadi vedalaşalım artık.
Kanallarımıza abone olmayı, like atmayı ve zile basmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Hoşçakalın. Bye bye. Pembe bir öpücük atın, pembe bir kalp atın.